Ben geldim.
Hoş geldin. İyi ki geldin. Dün hiç gelmedin ama. Hiç.
Gelemedim. Çok kötü şeyler geldi başıma.
Ne oldu? Bir, bir şey mi oldu dün?
Bir karışıklık oldu aslında. Ben bara Yonca'yı almaya gittim. Ömer Bey de benimle birlikteydi. Sonra kapıda gazeteciler çekti bizi. Öyle birlikteymişiz falan gibi haber yaptılar. Sonra Mert gördü. Babam gördü. Delirdiler.
Kavga mı ettiniz? Onunla.
Pek kavga sayılmaz aslında. Dinlemedi bile beni. İnanmadı.
Ben sen ne desen inanırım. Kötü o. Üzüyor da seni. Bırak onu sen, bırak.
O beni bıraktı galiba zaten.
Bırak. B- bıraksın, sen de onu bırak. Hak etmiyor ki seni. Hak etmiyor. Gülru. Sana inanmıyorsa seni tanımıyordur ki. Seni tanımayan bir insan için ağlama. Ya- yapma böyle lütfen.
Bakma sen bana, sinirlerim bozuluyor benim o yüzden. Cihan, keşke bu dört duvardan çıkabilseydin. Bazen dışarıda da o kadar ihtiyacım oluyor ki sana. Dostluğuna o kadar ihtiyacım oluyor ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.